Bu derste Math of Finance konusunu inceleyeceğiz. Gökhan Hocam'la beraber hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Temel olarak şu soruya cevap vereceğiz. Belli bir miktar para faizle beraber ne kadar büyür? Örneğin Gökhan Hocam, elimde bin dolar param olsun. Bu bin dolar iki yıl sonra acaba kaç liraya büyüyecek? İşte bunu bulmaya çalışıyorum. Bu arada bu iki yıl süre içerisinde bankada işleyen faiz, ki faizin İngilizcesi arkadaşlar interest rate ve amblemi de R. İşte iki yıl sonra belli bir faiz oranıyla bu bin dolarım kaç liraya büyümüş olacak? Bunu bulmaya çalışacağız. Bunu bulurken de arkadaşlar bir zaman çizelgesinden faydalanacağız. Şöyle basitçe çizeyim. Şöyle bir zaman çizelgesi olsun elimizde. Bu zaman çizelgesinin en baştaki kısmı bugünü, yani sıfırıncı zamanı belirtsin. Parayı bankada tutacağım iki yıla da arkadaşlar periyot diyeceğiz. Paranın bankada tutulacağı süre. Bu periyot arkadaşlar n ile gösterilecek ki benim verdiğim basit örnekte bu periyot iki yıl olarak gösterilecek. Ve arkadaşlar bulmaya çalıştığım şey şu. Bugünkü bu bin dolarım ki bugünkü değerine, elimizdeki paranın bugünkü değerine present value ya da kısaca P V diyeceğiz arkadaşlar. iki yıl sonra ulaşacağı rakama da future value yani F V diyeceğiz. iki yıl sonra acaba bu para kaç dolara ulaşacak? Ve bir de şunu not alacağız. Elimizdeki faiz oranı kaç? Örneğin elimizdeki faiz oranı yüzde on beş ise ki bunu ondalık olarak sıfır on beş diye göstereceğiz. Çizelgemizi böylece tamamlamış olacağız. İşte bu çizelgede gerekli elemanları yerine yerleştirerek faiz sorularını çözebiliriz. Şimdi isterseniz yaptığımız bu basit çizelgeyi şöyle tekrar bir gösterelim ve bu çizelgedeki her bir elemanı tekrar gösterelim. Evet arkadaşlar, çizelgemizi tekrar oluşturduk. Bu çizelgede gördüğünüz gibi bugüne sıfırıncı zaman, bankaya bugün yatıracağım para miktarına present value diyorum. İşleyecek olan faiz oranına, interest rate'e ya da başka bir deyişle paranın büyüme oranı olan growth rate'e R diyorum. Paramın bankada kalacağı süreye N diyorum. Bu N periyot örneğin beş yıl olabilir, yirmi ay olabilir, otuz hafta olabilir. Buraya periyodu yazıyorum. Daha sonra da bu periyot sonunda paramın ulaşacağı değere de future value diyorum. Şimdi isterseniz basit bir örnek yapalım. Örneğin benim elimde bugün bin dolar param var. Şuraya present value'yu bin diye yazdım. Bu bin dolar paramın bugünkü değeri sıfırıncı zaman. Örneğin beş yıl sonra kaç liraya ulaşacağını düşünüyorum bu paramın ve faiz oranım da yüzde on beş, yani sıfır on beş diye yazılabilir ondalık olarak ve bulmaya çalıştığım şey de bu. Gelecekteki değeri, yani beş yıl sonraki değeri ne olacak? Bunu bulmak için sihirli bir formülümüz var. O formül hemen bir gelsin.
İşte formülümüz burada. Eğer bize soruda sorulan elemanları doğru şekilde bu çizelgeye yerleştirmeyi başarırsak arkadaşlar, yapacağımız tek şey ne Gökhan Hocam?
Yapacağımız iş sadece çizelgedeki elemanları formüle doğru şekilde yerleştirmek olur hocam.
Aynen öyle hocam. Hadi o zaman yapalım. Future value zaten bana soruluyor. O yüzden bunu future value diye yazdım. Present value ise arkadaşlar bin diye belirlemiştik zaten soruda. Geldim present value'nun yerine de bin yazdım. Şurada gördüğünüz gibi çarpı bir artı faiz oranı diyor. Bu faiz oranını sıfır nokta on beş olarak soruda zaten çizelgede daha doğrusu belirtmiştik. sıfır nokta on beş diye yazdım. Ve arkadaşlar periyodu da beş yıl, yani beş diye getirip burada kuvvet olarak yazdım. Bu işlemin sonucunda future value'yu rahatlıkla bulabiliriz. Hatta şöyle bir daha yazalım. bin çarpı bir artı sıfır nokta on beş bir nokta on beş yapacaktır. bir nokta on beş üzeri beş. Ve işlemin sonucunda arkadaşlar iki bin on bir nokta otuz altı dolar olarak bulmuş olacağız. Şimdi isterseniz farklı soru tiplerindeki ayrıntılara yavaş yavaş girelim. Evet, ilk örnek sorumuza bakalım. Demiş ki suppose you invested bin dolar to a saving account. Bir tasarruf hesabına bin dolar para yatırdık. Bu bizim present value'muz. Yani şu an yatırdığımız para. Hemen present value diye yazalım buraya. For two years diyor. iki yıl boyunca. İşte burada da süreyi belirtmiş. iki yıl boyunca diye. Devamında find future value diyor. Future value'yu bulmamı istiyor. After two years if the interest rate is yüzde yirmi dört. yüzde yirmi dört faiz oranından bin dolarımı iki yıl boyunca bankaya yatırıyorum. Bu durumda future value bulmamı istiyor. Fakat A şıkkında diyor ki compounded annually olursa. Ne demek compounded annually? Şu demek arkadaşlar. Eğer faiz yıllık hesaplanıyorsa demek. Bunu yazalım. Bu durumda A şıkkının cevabını bulalım arkadaşlar. Hemen zaman çizelgemizi çiziyoruz. Bu zaman çizelgesinde bugüne sıfır dedik. iki yıl sonra iki dedik. Yani n'i iki olarak belirledik. Bugün elimde bin dolar para var ki bu benim present value'm. Future value ne olur diye soruyor. Unutmayın faiz oranımı da yüzde yirmi dört yani sıfır nokta yirmi dört olarak vermişti. Hemen future value'mu hesaplıyorum. Formülüm neydi? Present value çarpı bir artı R üzeri N. Hemen formülde bunları yerine koyuyorum. Present value'm bin, bir artı yüzde yirmi dört faizim var ve bankada paramın duracağı süre iki yıl. Buraya da iki yazdım ve bu işlemin sonucunda bin çarpı bir nokta yirmi dördün karesini buldum. Eğer elimizde hesap makinesi yoksa bu sonucu böyle bırakacağız. Ama eğer elimizde hesap makinesi varsa sonucu bin beş yüz otuz yedi nokta altmış olarak bulacağız arkadaşlar.
Peki hocam, B şıkkında geçen semi-annually ifadesi ne anlama geliyor?
Evet, buradaki ifade şu anlama geliyor. Eğer faiz yıllık değil de yarım yıllık hesaplanırsa ne olur diye soruyor burada. İstiyorsanız bunu da yazalım.
Ki bu şu anlama geliyor arkadaşlar. Yarım yıl biliyorsunuz altı ay demek. altı ayda bir sizin paranıza işleyen faiz ana paranıza ekleniyor ve daha sonra onun üzerinden bir daha faiz hesaplanıyor demek. Peki bu durumda faizi nasıl hesaplayacağız Gökhan Hocam? Şöyle hesaplayacağız. Yine zaman çizelgemizi çizeceğiz. Bu zaman çizelgesinde bugüne sıfır diyeceğiz. Yine elimde bin dolar param var. Peki iki yıl sonra param ne kadara gelecek? İşte onu hesaplayacağım. Fakat burada dikkat etmemiz gereken şey şu. iki yıllık süre içerisinde kaç tane yarım yıl var?
iki yılda dört tane yarım yıl vardır hocam. Yani dört tane altı ay vardır.
Peki hocam bu durumda periyoda kaç yazacağız yani?
Yani periyoda dört yazacağız hocam.
Aynen öyle. Periyoda dört yazacağız. Peki faiz oranına ne yazacağız?
Yıllık faiz yüzde yirmi dört ise yarım yıllık faiz onun yarısı yani yüzde on iki olur hocam.
Aynen öyle. Yani faizi şunu yazacağız. yüzde yirmi dört değil, madem yarım yıl o zaman faiz de bunun yarısı yani yüzde on iki olarak yazacağız. Şimdi bunları formülde yine yerine koyacağız. Future value, present value çarpı bir artı R üzeri N. Yani bugünkü paramın değeri bin dolardı. bir artı faiz ki onu yüzde on iki olarak uyarladık. Kuvvet olarak da dört yazacağız. Çünkü iki yılın içerisinde dört tane yarım yıl var. Burada başka bir deyişle bin çarpı bir nokta on iki üzeri dördün cevabını bulacağız. Eğer elimizde hesap makinesi varsa bunun sayısal değerini de bulabiliriz ki sayısal değeri bin beş yüz yetmiş üç nokta elli iki dolar yapacaktır. Peki C şıkkına nasıl cevap vereceğiz? C şıkkında compounded quarterly demiş. Yani faiz her çeyrekte hesaplanıyor. Çeyrekten kasıt arkadaşlar üç aylık periyotlar. Her üç ayda bir faiz hesaplanıp ana paramıza eklenecekmiş. Yani faiz üç aylık olarak hesaplanıyormuş. Bunu da yazalım. Peki bu durumda çizelgede ne gibi değişiklikler olacak ona da bakalım. Yine çizelgemizi şöyle çiziyorum. Bu çizelgede arkadaşlar bugüne sıfır dedim. Periyoda ne diyeceğim? Faiz üç aylık hesaplanıyor. Yani her çeyrek faiz hesaplanıyor. iki yılın içerisinde kaç tane çeyrek vardır? bir yılın içerisinde dört çeyrek varsa iki yılın içerisinde sekiz tane çeyrek vardır. N'i sekiz olarak yazdık. Faiz oranını ise şöyle hesaplanacağız. Yıllık faiz yüzde yirmi dört ise çeyreklik faiz bunun dörtte biridir. Yani yüzde altıdır. Faiz de yüzde altı olarak yazdık ki present value bin dolardı. Bana da future value soruluyordu. Hemen burada future value bulalım. Future value formülümüzü yazalım yine. Present value çarpı bir artı R üzeri N. Şimdi formülde yerine koyalım bildiklerimizi. bin dolar çarpı bir artı faiz oranı sıfır virgül sıfır altı yani yüzde altı ve dönem sayısını da sekiz olarak belirlemiştik. Getirdik buraya sekizi de yazdık. Yani bin çarpı bir nokta sıfır altı üzeri sekiz. Eğer hesap makinemiz varsa bunun da cevabını bin beş yüz doksan üç nokta seksen beş dolar olarak bulacağız. Şimdi gelelim D şıkkına. D şıkkında çok enteresan bir ifade kullanmış. Compounded continuously demiş. Yani sürekli olarak faiz hesaplanırsa. Arkadaşlar bu ifade çok önemli. Compounded continuously ifadesi. Bunu çizelim. Eğer compounded continuously diyorsa bizim formülümüz değişiyor. Yani formülümüz artık bu A, B, C şıklarında kullandığımız formül değil, başka bir formül. O formülü şimdi şuraya yazalım arkadaşlar. Ne zaman kullanacağız bu formülü? Compounded continuously derse. İşte burada D şıkkında dediği gibi. O zaman şu formülü kullanıyoruz arkadaşlar. Future value eşittir present value çarpı E üzeri faiz oranı çarpı yıl miktarı. Burada arkadaşlar E dediğimiz matematikteki sabit sayılardan bir tanesi. Tıpkı pi gibi, pi nasıl üç virgül on dört, E de iki nokta yedi yüz on üç diye başlayıp küsuratı bayağı giden meşhur bir sabit sayı matematikte. Bu sabit sayıyı kullanacağız compound continuously derse. Ve burada years diye yazdım arkadaşlar. Yıl miktarını direkt olarak yazacağız. iki yılsa iki yazacağız. Burada R dediğimizse direkt yıllık faiz. Yıllık faiz ne olarak verildiyse onu yazacağız. Çok daha basit bir hesap aslında. Dolayısıyla şöyle yapacağız. bin çarpı E üzeri sıfır nokta yirmi dört çarpı iki yıl olduğu için iki. Yani en son şu sonucu yazabiliriz. bin çarpı E üzeri sıfır nokta kırk sekiz. Burada arkadaşlar sonucu hesap makinesiyle bulabiliriz ancak. Hesap makinesinde E diye özel bir düğme var. O E düğmesinden faydalanarak bu işlemi hesaplayabiliriz. Eğer hesaplayacak olursak sonucun da bin altı yüz on altı nokta sıfır yedi dolar olduğunu göreceğiz. Böylece arkadaşlar bu temel future value formülünde R'nin ve N'nin, yani faiz oranının ve periyodun sorudaki ifadeye göre nasıl değiştirildiğini görmüş olduk. Aynı zamanda compounded continuously ifadesinin özel bir ifade olduğunu ve formülümüzü de değiştireceğini öğrenmiş olduk. Şimdi başka tipte sorulara bakalım. Şimdi bu önümüzdeki soru arkadaşlar yine öğrendiğimiz konuyla alakalı fakat işin içinde hiç para hesabı geçmiyor. Bambaşka bir şey var. Bir okuyalım önce. The population of a town is dört yüz bin in iki bin on. iki bin on yılında bir şehrin nüfusu dört yüz binmiş. Eğer bu şehrin nüfusu, if the population of this town is growing at an annual rate of yüzde bir nokta dört. Eğer bu şehrin nüfusu yıllık yüzde bir nokta dört büyüyorsa şehrin nüfusu iki bin yirmi beş yılında ne olacak diye sormuş. Şimdi arkadaşlar bizim elimizde belli bir büyüme oranıyla artan para vardı az önce. Yani bin dolar param vardı. Bu bin dolar yüzde yirmi dört büyüyerek yıllık iki yıl sonra kaç liraya gelir bunu bulmuştuk. Şimdi ise elimde bin dolarım yok da dört yüz bin kişilik bir şehir var. Bu dört yüz bin kişilik şehir iki bin ondan iki bin yirmi beşe, yani on beş yıl içinde yıllık yüzde bir nokta dört büyüyerek kaç kişilik bir nüfusa ulaşır? İşte bunu bulmaya çalışacağız. Yapacağımız iş yine zaman çizelgesi çizmek. Yani benim temel öğrendiğim bilginin dışına çıkmayacağım bu soruyu çözerken de. Yine şöyle zaman çizelgemizi çizelim. Şurası iki bin on yılı olsun ki onu bugün kabul edelim. iki bin yirmi beş yılına kadar on beş yıllık süre geçecek demektir. Şu andaki nüfusum dört yüz bin. Bunu da hemen yazalım ki buna present value diyelim. Acaba gelecekte yani on beş yıl sonra bu şehrin nüfusu nereye varır? İşte onu bulmaya çalışacağız ki yıllık büyüme oranı da yüzde bir nokta dörtmüş. Biz onu yüzdesel olarak sıfır nokta sıfır on dört diye yazabiliriz. Gördüğünüz gibi belli bir oranda artan şey para mı nüfus mu hiçbir önemi yok. Elimde bir ilk değer var. Bana son değer soruluyor ve artış hızı verilmiş. Bundan sonra yapacağım tek şey işte bu formülümüzü tekrar kullanmak. Formülümüzü tekrar buraya yazalım. Future value eşittir present value bir artı R üzeri N. Dikkat edin, burada compounded semi-annually, compounded quarterly gibi ifadeler kullanılmamış. Yani normal yıl olarak alacağım. N'i on beş olarak alacağım. Faizi de yüzde bir nokta dört olarak alacağım ve formülde yerine yazacağım bunları. dört yüz bin ilk değerim çarpı bir artı yüzde bir nokta dört üzeri on beş yıl. Yani başka bir deyişle dört yüz bin çarpı bir nokta sıfır on dört üzeri on beş diye yazacağım. Ki eğer hesap makinemiz varsa bu işlemin sonucunu da dört yüz doksan iki bin yedi yüz elli üç nokta sıfır dört olarak bulacağız. Tabii arkadaşlar bu nokta sıfır dört ifadesi çok normal durmuyor. Yani dört yüz doksan iki bin yedi yüz elli üçten fazlaymış, e, bulacağım nüfus. O yüzden bunu yukarı yuvarlamak daha makul olacaktır. Yukarı yuvarlayıp şu cevabı versek daha doğru olur. dört yüz doksan iki bin yedi yüz elli dört. Özel bir, e, uyarı yapıldıysa böyle yukarı yuvarlamak mantıklı ama özel bir uyarı yapılmadıysa bulduğumuz sonucu bu şekilde yazabiliriz. Zaten elimizde hesap makinesi yoksa sınavda bulduğumuz sonucu aynen şu satırda olduğu gibi bırakmamız yeterli. Şimdiki sorumuzda da arkadaşlar bir birikim hesabından bahsediyor. Bakalım. A trust fund, bu bir birikim hesabıymış. For a seven year old child is being set up. sekiz yaşındaki bir çocuk için bankada bir birikim hesabı açmışlar. By a single payment ve belli bir miktar para koymuşlar. The goal is to receive otuz iki bin dolar when he she grows up to yirmi iki. Çocuk yirmi iki yaşına geldiğinde o hesaba yatırılan paranın otuz iki bin dolara ulaşması hedefleniyormuş. Ve diyor ki if the interest rate is yüzde sekiz compounded semi-annually. Eğer faiz yarım yıllık olarak yüzde sekiz hesaplanıyorsa Calculate the amount that should be invested today. Bugün yatırılması gereken miktar nedir diye soruyor. Şimdi bildiklerimizi şöyle bir çizelgeye yine yerleştirelim arkadaşlar. Bu çizelgeye çocuğun sekiz yaşında oluşunu şuraya yazalım. Buna sıfırıncı zaman diyelim. Çocuk yirmi iki yaşına geldiğinde diyor. Çocuk yirmi iki yaşına geldiğinde aradan on dört yıl geçmiş demektir. Doğru mu? sekiz ile yirmi iki arasında. O yüzden şuraya da yıl olarak on dört diyelim. Fakat soruda bana şöyle bir bilgi vermiş. Demiş ki semi-annual. Eğer semi-annual diyorsa bu aradan geçen on dört yılı ben yıl olarak değil yarım yıl olarak, yani n'i yirmi sekiz olarak burada belirtmek zorundayım. Peki başlangıçta ne kadar para koyacağım söylenmemişti. Ama sonunda ulaşacağım future value değeri verilmiş bana. Future value değeri dikkat ederseniz otuz iki bin dolar olarak verilmiş. Bugün kaç dolar yatırmam lazım diye soruluyor. Yani present value soruluyor. Geriye bir tek faiz oranı kaldı. Faiz oranı ile ilgili şöyle bir uyarı yapacağım arkadaşlar. Faiz oranı için denmiş ki interest rate is yüzde sekiz compounded semi-annually. Bu ifadeye dikkat edelim. Şimdi burada faizi direkt yüzde sekiz olarak alacakmışız gibi geliyor. Fakat bize sorularda faiz oranı her zaman yıllık bazda verilir. Yani yüzde sekizlik faiz oranını ben semi-annual'a kendim çevireceğim. yüzde sekizlik faizi ikiye böleceğim ve altı aylık yani yarım yıllık faiz oranını yüzde dört olarak tekrar modifiye edeceğim. Bu tuzağa düşmeyelim. Şurada verilen yüzde sekizlik faiz hep yıllık olarak verilir. Bunu compounded semi-annual şeklinde, yani yarım yıl şeklinde tekrar düzenlemeniz sizden istenir arkadaşlar. Bu tuzağa düşmeden hemen bu düzenlemeyi de yapacağız. Daha sonra yapacağımız iş arkadaşlar formülümüzde verilen sayıları yerine koymak. Formülümüz temelde şuydu. Future value eşittir present value çarpı bir artı R üzeri n. Buradaysa bana sorduğu present value. Peki present value'yu nasıl bulacağım? Şu bir artı R üzeri n'i, yani şu kısmı bölü olarak future value'nun altına atarsam present value formülünü elde etmiş olurum. Present value eşittir future value bölü bir artı R üzeri n. Şimdi sayıları yerlerine koyalım. Future value dediğimiz otuz iki bin dolardı. Bakın burada duruyor. Bölü bir artı R üzeri n. R'yi yüzde dört, N'i ise yirmi sekiz periyot olarak zaten bulmuştuk. bir artı sıfır nokta sıfır dört üzeri yirmi sekiz yazacağız. Ya da daha sade bir ifadeyle otuz iki bin bölü bir nokta sıfır dört üzeri yirmi sekiz yazacağız. Eğer elimizde hesap makinesi yoksa sonucu bu şekilde bırakacağız. Ama eğer hesap makinesi varsa sonucu on bin altı yüz yetmiş bir nokta yirmi sekiz dolar olarak bulacağız arkadaşlar. Böylece future value formülünün present value şeklinde tekrar düzenlenip present value'yu nasıl bulacağımızı da öğrenmiş olduk.